Bu uygulamamızda Twitter'dan aldığım bilgileri kayan yazı olarak ekrana vermeyi göstereceğim. Burada gördüğünüz crawl ikonuna tıklayıp bölgemi belirliyorum. Buraya herhangi bir şey yazmıyorum şimdilik. Çünkü bilgileri Twitter'dan alacağım. Şu data sekmesinde New Twitter Source seçiyorum. Tıkladığım zaman alt tarafta Twitter'la ilgili panelim yer alıyor. Burada evvelden Newtek ile ilgili aratma yapmışız. Ben eski bir oyun sitesi olan, beğendiğim site olan GameSpot'u aratayım. GameSpot yazdığım zaman gördüğünüz gibi burada GameSpot'la etiketlenmiş olan GameSpot geçen bütün tweetler geliyor. Benim amacımsa sadece GameSpot'un kendi yolladığı haber niteliği taşıyan tweetleri görmek. Baş tarafına from iki nokta üst üste yazıyorum. Tekrardan sorguladığımda gördüğünüz gibi sadece GameSpot'lar geldi. Bunların içinden şimdi e, burada tıklayarak kontrol tuşuyla yayına vermek istediğim e, haberleri seçiyorum ve daha sonra şuradaki ok tuşuna basıyorum. Bastığımda gördüğünüz gibi buradaki yazıların hepsinde birer link var. Tabii ki Twitter için normal, fakat yayın için normal değil. Şuradaki kırık linke tıkladığım zaman bütün linkler gitti. İsterseniz bunları editlemeniz de mümkün. Şurada gördüğünüz şu son bölüm mesela diyelim. Sileyim. Gördüğünüz gibi editledik ve sildik. Şuradaki oka tıkladığım zaman artık bu kullanılacak olarak belirlenmiş oldu. Text nesnem burada hazır. Şuradaki data objeyi data source bölümüne sürüklüyorum ve bu text'in bu kaynaktan veri alacağını belirtiyorum. Veriyi almak için buraya tabii ki kısa bir e, bilgi girmemiz gerekiyor. Data field eşittir diyorum. Tırnak açıyorum ve burada field olarak nereye vereceğim? Tweet. Şurada görünüyor. Tweet veriyorum ve burada gördüğünüz gibi kapatıyorum. Ve ilk mesajım, şurada gördüğünüz ilk mesaj gelmiş oldu. İlk mesaj olduğunu nereden anladım? Şuradan eğer ben bu startı hareket ettirirsem devamında herhangi bir mesaj olmadığını görürüz. Buradaki diğer mesajları görmem için daha önceden de gösterdiğim gibi şuraya hemen repeat yazıyorum. Ve bu repeat'i tagını şuradan kapatıyorum. Kapatır kapatmaz gördüğünüz gibi ikinci haber gelmiş oldu. Ee, diğer haberler de peş peşe sıralanmış oldu. Şunların arasına biraz boşluk verirsem sanırım daha iyi olacak.
İsterseniz birazcık daha da geliştirebiliriz. Yani şu anda esasında e, kayan yazımız hazır. Biraz daha geliştirmek için ne yapabiliriz? Buraya resim yerleştiririz. GameSpot'un mesela diyelim resmini yerleştireceğim. GameSpot internetten aldım. Resmini buraya koyuyorum. Sonra bu to player'ı crawler'ın üstüne bırakın. Gördüğünüz gibi hemen altında child olarak görünüyor. Bu child nesneyi tabii ki burada kullanmak için hemen burada child index eşittir sıfır yazıyorum ve burayı gördüğünüz gibi kapatıyorum. Bakın buraya yazı hemen baş tarafına logo gelmiş oldu. Şöyle boşluk bırakabilirim. Buradaki logoyu isterseniz birazcık şöyle daha büyük hale de getirebilirim. Ve bu şekilde Twitter'dan aldığımız, GameSpot'tan aldığımız haberleri yayına vermiş oluyorum. Burada tabii ki birazcık daha bunu düzeltmek için, daha güzel görünmesi için şuradaki hazır yazılarımızdan sürükleyip buraya bırakarak daha başarılı bir görüntü elde etmemiz de mümkün.